Ascend.
Ay.
Mighty power. Olympus.
Devam. Arkadaşlar devam. Hadi lan tut lan. Tut ulan, tut ulan.
Legacy.
Tut lan burayı. Kansız. Kolsuzsun lan sen.
Ascend.
Oğlum paralarım gidiyor ya. Ya tutsana ya. Ne yapıyorsun ya? Lan yap bir güzellik be.
Mighty power. Olympus.
Lan yap işte, yap bir güzellik. Hadi be.
Legacy.
Yap bir güzellik be. Yap bir şeyler. Hadi lan. Hadi lan.
Ascend.
Üç. Ödediği paraya bak. Al, kafayı yiyeceğim. on dokuz bin lira. Hadi be, yap bir güzellik.
Lan tut orayı, mavi geldi güzel. Lan hadi mor oturdu mu? Güzel, mor sarı bağladın. Hadi devam et. Devam et. Devam et lütfen. X at. X at.
Mighty power.
Dilini sikeyim lütfen. Lan bir şeyler yap işte be. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Devam et. Ay.
Olympus.
Devam et. Devam et. Tut burayı güzel. Şimdi bir müdahale daha. Çok güzel. Tut burayı. Tut. Ulan öde lan. Lan uzattı. <laughs> Güzel güzel. beş tane. beş spin hadi. Ver şuraya güzel bir şey.
Legacy.
Lan devam ettir be. Ver bir güzel bir para. Ulan süper. X, iki x ne ya? Yapma ya. En azından. Ulan devam et. Abi euro oynuyoruz ya.
Ascend.
Hadi ya.
Mighty power. Olympus. Legacy. Ascend.
Tut lan burayı. Tut ulan. Yeşil geldi güzel. Lan mavi güzel.
Mighty power.
Mor tuttu mu? İyi, en azından beti ödedi be.
Olympus.
Ama devam ettir be. Şeytan diyor ki şöyle al diyor. Al. Aldım. Ay ne yaptım ben? Arkadaşlar süperden doksan altı bin lira.
Legacy.
Oy. Lan ne oluyor? Bari ödeme ver ya. Devam et. Ulan yap şuraya bir güzellik. Ulan tutsana. Ya boş geçme, tut karını sikeyim.
Ascend.
Devam et ya, tutsana ya. Oo. Ya devam et, tut tut.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Devam et, devam et.
Ascend.
Ya boş geçtin, ananı sikeyim o kadar ya.
Mighty power.
Ay elli x. Olur, uzat lan, uzat lan. Tamam, devam et.
Olympus.
Temiz lan, temiz lan.
Legacy.
Hadi lan güzel bir şey. yüz sekiz eurodan. Satın al diyenler burada mısınız? yüz sekiz eurodan. Yaparsın kardeşim. Al diyenlere özel alıyorum. Aldım. Hadi ulan.
Devam et ulan. Devam et ulan. Ha, tut burayı. Ulan tutsana, sarı geldi. Tut gözünü. Devam et. Yeşil tamam. Devam et, mavi de geldi tamam. Tut ulan buraları. Tut ulan.
Olympus.
Ay. Çok güzel. Tut. Devam et. Ay. Tut buraları. Gözünü seveyim. Bir şey yap. X at. Ya X atsana ya. Lan yirmi X hadi uzat. Tuttur bunları. Çok güzel. Tut oğlum ya. Olur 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 olur. En azından yüz binlik. Ya tut. Lan. Kırmızıyı tutsana. Ananı sikeyim. Bir müdahale. Ay güzel. Bir müdahale daha. Ananı sikeyim. Müdahaleye bak. Ulan alıyorum riskimi. Alma. Ay. Abi büyük risk aldım. Ödeyecek.
Olympus.
Aa. Ay yapma. Hadi güzel bir şey.
Legacy. Ascend.
Tutsana. Ay. Aha. Aha. Ay kaçan X'lere bak ya. Ananı karını ya. Yolunu. Ya şu işe bak, kaçan X'lere bak.
Mighty power.
Lan bir tanesini tutmadın oğlum, ne yapıyorsun sen? Ne yaptı ya?
Olympus.
Dayı sen ne yaptın ya?
Başka bir oyuna girmem lazım benim. Benim acilen başka bir oyuna girmem lazım. Benim acilen başka bir oyuna girmem lazım. Benim acilen başka bir oyuna girmem lazım. Para bitti lan. Bu parayı çekelim de dur. Yüz binlik. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Ya bu ne arkadaşlar ya? Bu nasıl bir oyundur ya? Bu nasıl bir kalleşliktir? Bu nasıl bir hal? Bu nasıl bir ibneliktir ya? Nasıl bir kalleşliktir ya? Paramızı bizi bat bizi batırttı ya, batırttı bizi ya. Bizi batırttı ya. Batırttı bizi ya. Gerçekten bizi batırdı ya. Gerçekten bizi batırdı ya. Şu olaya bak kardeşim. Şu olaya bak kardeşim. Na, nasıl bir iştir? Nasıl bir olay ya? Ay. Dur bir saniye. Bekliyoruz bir dakika. Tamam. Girdik. Tamam. Sesi niye gelmiyor oyunun ya? Ha, aldım. Tamam, tuttu. Güzel, şimdi devam et. Düz alımdan devam. on dokuz binlik devam ediyoruz arkadaşlarım. Üzüm, muz, tut muzu. Oy, mavi gelir. Şeftali tut, elma. Lan tut ulan işte. Karpuz, üzüm. Muzu al, üzümü al. Tut işte bunları. Muzu, karpuz. Karpuz.
Yap bir güzellik be. Ay. Ay. Hattır devam ettir ya. Ay. Ulan X at. Ananı sikeyim seni. Satmadı ya. Oy. Ulan. Ulan. X de atsan. Oy. Ulan bir X gelse. Lan bir yüz at lan. yüz X at lan. Olur olur olur. En azından. Çok güzel. on dokuz güzel. on dokuz bin on dokuz iki yüz elli güzel. on dokuz iki yüz güzel. on dokuz bin euro. Sayın. Devam et. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Köpek misin lan? Devam etsene. Of, uzattı, güzel güzel güzel. Devam et, devam et. Yalvarırım devam et. Devam et. Ay durma, devam et. Ee, çok güzel, devam et. Süpür işte burayı, süpür ya.
Tut üzümü ya, mavi üzümü tut. Ulan X at! Ulan muz geldi, şeftali oturdu. üç x ne ya, karısını. Canlı gözlerin ya. Uzaltıyor da uzaltınca vermiyor ya. Ya uzat. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Ah bu gelen kimin yari? Tut lan! Ulan tut ulan işte burayı tut lan! Kansız Ali. Senin kelleni alacağım ulan Kadir. Kalleş Kadir. Ulan tut ulan işte bir x at, yüz x at, gözünü seveyim yapsana. Oğlum daha ne yapacaksın ya? Hadi atsana be. Ulan atsa. Oy kodumu çocuğu. Kodumu çocuğu uzattı da bir şey yapmadı, bak bak. Bak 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 bak. Tak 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 tak, kapıda kim var? Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Aha, babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Babayla zor yarışırlar. Oy. Oy. Ne koyayım ya. Devam. on dokuz bin iki yüz eurodan devam. Oy. En azından verdi lan. Betimi verdi. Süper Scatter sattı. Ben bu oyunlarda yeniyim ama sizlerle sohbet etmek bana şeref verir kardeşim. Acemi şansı diyelim. Orhan! Devam et Orhan. Devam ediyorum abi. Emrin gelir Orhan. Emrin gelir. Ulan atsana lan. Oo. Devam etsene.
Ne yapıyorsun mesela? Mesela, mesela. Kimin nesin ki şu an, şu an? Hadi ya, hadi devam ettir ya. Bir şeylere devam ettirsene. Oy! Üzüm geldi. Bağladı ekranı ya. dört x ne? on dört x ne ya? Ulan güzel bir şey de be. Güzel bir şey be. Sana inanmıştım lan. Sana anlamıştım sana. İnanmıştım sana. Ben anlamıştım sana. Ah ben sana. Hadi lan beti bari öde lan. Güzel bir şey yap be. Bu el de beti ödemeyecek. Bak bak bak. Bırak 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 bırak. Hadi lan. Püh. Lan tut lan burayı. Kansız. Oy üzüm geldi. Ay muz da geldi lan, bir x at be. Ananı elini sikeyim. Püh. Oy tuttu. Mor geldi. Üzüm geldi. Üzüm gelmez. Üzüm gelmez. Üzüm yemin etmiş gelmeyeceğim demiş. Alsın gelmesin, biz bizlerle olanlara yetiniriz. Canlarım. Canlarım yayını beğenelim ya. Yayını beğenelim. Güzel. Tut ulan, tut ulan, tut. Bir müdahale. Bir müdahale daha. Son bir müdahale. Bir daha. Bir daha. Ulan müdahale yapa yapa. Aa, bugün kimin yayını var? Arkadaşlar bugün Kaan on altı nokta com'dan Türk Kası kardeşimizin yayını var. Ona geçiyoruz şimdi. Bu kasayı çoğaltırım ben arka planda. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. At! Ay. Ay.
Babaya yakışır. Arkadaşlar. Benim kumarım burada biter Ekrem kardeş. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Babayla zor yarışırlar.